Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz ve bu sefer 3 kişiyiz. Ferhat.
Ve ben Robux yatırdım tabii.
Aynen.
Robux'lu karakter.
Lan onu neden önden söylüyorsun? Ve yanımızda bir kişi daha vardı, o konuşmak istemiyor. O yüzden o bize chatten yazacak. Ve şimdi ekrana kafayı koymam için kendimizi otur.
Le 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 le.
Neyse benim gizli yere saklanacağım ben. Gördüğünüz gibi. <laughs> Direkt kazandık lan.
Aa ben direkt adamı öldürdüm bendim.
<laughs> Uy.
Bak, aa görürsün şimdi fotonda çıkacak.
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Adam.
Yalnız Ferhat'ın kıyafetine gülme olasılığınız %9.999.999.
Nasıl?
Göreceksiniz şimdi. Yani bir Robux'u neden nasıl bu?
Ne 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 ne.
Bakın şimdi. <laughs> Yani bak karaktere bir şey dediğim yoktu, yüz birazcık şey olmuş. Ama hala o maskenin altında güzel gülen bir tanesi var.
Yo yüz de güzel. Saç.
Şeyini inceledim ben.
Ne? Troll Reis.
Ben de.
Troll.
Troll Reis kraldır aga. Satmayız biz.
Aha bu da bizim üçüncü kişi. Hadi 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 hadi. Bu tablet en sonunda kafayı koydurtacak bana. Bu kafayı koyacağım şimdi gideceğim. Bak ben bundan intikamımı alacağım.
Demek ki buna
Bunu ben videoya girmeden önce bir kere ele girdi, bir gireyim bakayım. Bakayım katil çıkacağım mı dedim, bu beni geldi fışk diye en baştan beni bıçakladı. Ha, ben bundan intikam alacağım.
kim?
Az önceki videoda gözüktü az önceki adam. İntikam alacağım oğlum senden. Seni böyle bıçağım şaplayacağım sana. Dur dur. Dur sen dur.
Efe gel bir şey de söyleyeyim.
Bu arada ben bugün canlı yayın açacaktım. Ferhat, Ferhat, Ferhat. İlk önce neden beni öldürüyorsun? <laughs> Neyse ben normalde canlı yayın açacaktım ama şöyle bir şey oldu. Nasıl anlatmak gerekirse canlı yayını açtım. Kamera tam ama bırakın kayıt çıkmadı. Yani bekliyor. Bu kanalın sahibi bekliyor diyordu. Yani Turkish Roblox Gamer bekliyor diyordu. <laughs>
Adam havada vurdu.
Bak birinci ve ikinci arkadaşım nasıl bir de birisi katil birisi şerif çıkıyor, ben masum çıkıyorum. Böyle şansı tam. Bak ikinci kişi de bak. Buraya şimdi listeyi yazdım. Birincisi o şapkalı, ikincisi Ferhat. Ama bu ikisini ilk başta öldüreceğim.
Ben bu üçüncüyü var ya.
Üçüncüyü de bakalım kim olacak.
Efe ben niye az?
Dur lan lafımı tamamlayamadım. İşte ben anlaydı canlı yayın açacaktım ama kamerayı yani ekrana yansıtamadım. O yüzden de canlı yayını kapattım ama bunu çözeceğim. Bak editi yapmayı çözdüm ama o da sadece shorts'ta yapmayı çözdüm. Bunu da çözeceğim.
Cap cup değil calacık.
Bunu da çözeceğim. Bunu da çözeceğim.
Efe.
Çözeceğim lan.
Bak ben neden Nob'u kovalıydım?
Çözeceğim ulan.
Senin intikamını almak için de bu karışmasaydı. 3 numara.
Aynen. Yok 3 numara demeyelim.
Ben ilk önce onu öldür.
Bu Roblox kafa atlamasaydı intikam alacaktın değil mi? Arkadaşlar bu arada şey.
Efe kaç.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Lan nasıl öldüremiyorum? Gel buraya. Bak oyun kasıyor. Kasıyor.
Na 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 na.
Baba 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 adamın dibindeyim, öldürmüyor. Heh be. Oh be. Neyse. <laughs> İlk ikiliyi öldürdük. Bakalım üçüncü kim olacak? Sanki kaşınan birisi var burada. Kaşınan birileri var burada. Bakıyoruz. Ferrari'miz de mükemmel. Var ya girdiğim odada Ferrari'yi çekmiş adam.
Dans ediyor.
Yok. Ferrari duruyor. <laughs> Beni izliyorsunuz değil mi siz? Nasıl ilk önce sizi? Var ya bütün riski aldım. Milletin ortasında ikinizi öldürdüm. Bak Ferhat seni en sona bırakacaktım. Sen neden önüme atlıyorsun? He? Bak dedin gülüm. <laughs> Niye önüme atlıyorsun? Resmen şey gel beni bıçakla dedin.
Ben bir anda baktım Berat'a. Ben bir anda baktım Berat'a öpücük attı. Bana geliyor <laughs> öpmeye.
Yok.
Beni yanaktan öptü.
Bak bak böyle kasmanı şimdi ağzına vuracağım. Şunu. Aha kestim. Birini daha kestim. Ama Şerif'i kesmişim. Şerif'i kestim, tamam, bıçağın önünde durma vakti. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel gel gel. Gel önüne, hadi gel önüne. Şerif'i kesmişim istemeden.
Efe bir de o 3 numaranın benden info çıkarması senin yüzünden. Sen bana dedin ya.
Ah doğru.
Sesini çıkartmayacaktın.
O da doğru. O da doğru da ben unuttum ya. Orada o kadar heyecanlandım ki.
Okey.
Bu arada arkadaş 3 numara denilmesini pek istemiyormuş. Ama istiyorsanız söyleyin diyor da ben hala 3 numara diyeceğim. İsmini bence vermeyeyim de. Aha. Aha.
Zaten adında yazıyor ki.
Ha, doğru.
Herkes biliyor.
Aynen.
<laughs> Beyin bedava.
Yok şey numara diyelim. 334.
<laughs>
<laughs> Kod adı 334. <laughs> Ya o diziyi ben biliyorum ya.
Yo.
Mükemmel ya. Ya bıçakla adamın üstüne koşuyorum. Silah almış. Öldürmüyor beni. Yani ben böyle bot bir oyuncu görmedim. Bak kim kaldı? Baksanıza bir.
La 30 saniye kaldı. Kim kaldı baksanıza.
Biz niye info verelim? <clears throat> Tamam şeyde.
Takım arkadaşım değil misiniz siz? Video arkadaşım değil misiniz siz?
Şu benim öldürdüğüm o taraflarda.
He?
Aa, beni öldürdüğüm yerde. Beni öldürdüğüm.
Silah alacak.
Çıkıyor yukarı.
Hadi.
Geliyor.
Uy, kestim. Kim kaldı? Kim kaldı? Aha gördüm.
Geliyor karşında.
Gördüm gördüm. 10, 9, 8.
Akta diye birisi.
Hay hay hay. Keseceğim. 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 Süre doldu. Herkes öldürdü. Bir kişi yüzünden süre doldu. Bir kişi.
Da na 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 na.
Bir kişi. Ya araba. Bir kişi. Bir kişi. Bir kişi. Bir kişi.
Bir kişi şarkısı yo yo. Bir kişi kaldı.
Bir dakika. Bir iki saniye mikrofon kapatacağım. Ya bu. Neyse. Az önceki şovumu herkes gördü bak. Buradaki ikili de gördü. Herkes de gördü. Az önce.
Canım ben Berat da bileyim. Benim şeyim var.
Lan benim şapkayı mı takmış o? Bakayım Türk mü? Aa, lan benim şapkanın aynısı. <laughs> Aynısı ama daha ince.
Takabilir beleş çünkü.
Evet, nerede beleş oraya yerleş taktiği. Doğru. Ama ben hiç oyuna Robux yatırmadığımdan, benim hiç Robux'um olmadığından, yani hiç de Robux yatırmadım, hiç de Robux kullanmadığımdan böyle bir tane karakter yaptım.
Açsana açsana açsana. Ana katil. Katil Sara.
Burada bir şey soracağım.
Sare'ymiş. Fadime Sare.
Tamam.
Ah yeni birisi.
Bir şey diyeceğim. Benim karakterim sizce güzel mi? Tipini gösteriyorum. Bir dakika şu kapadık. Benim karakterim sizce güzel mi? Bu karakteri yok değiştirmedi. Değiştirmeyen mi? Gördüm. <laughs> Dibimdeymiş adam. Ya karakteri değiştiren mi değiştirmeyen mi diyordum.
Gel bir karakterlerimizi puanlayalım. Bir de benim karaktere bak.
Seninki 10 puan, benimki büyük ihtimal 2-3 puan.
Yo 6-9 puan.
Yani.
Bana göre 9.
Ya adam burada oturuyor ya.
Bir puan da saçtan gitti. Saç şey oldu.
Saçım mı sıkıntı?
Çünkü saçta şapka iç içe.
Katil dibimde. La katil beni takip ediyor. Katil beni takip ediyor sadece. Yani utanmasa milletin ortasında bıçakla... Aa tamam. Şerif. Ninja Şerif. Sık ona. Sık ona. Sık onu. Sık onu.
Sare şey ya Sare.
Sarı gibi adam.
<laughs> 3 numarayı vurdular. 3-3-4'ü vurdular. Kodu da 3-3-4'ü vurdular. Yani ben şimdi şey diyorum, kodu da 3-3-4 diyorum çünkü kendi ismini söylenmesini istemiyor. Ben de o yüzden kodu da 3-3-4 diyorum.
Yo istiyor isterse.
Mesafede de kodu da 5-5-2. Hadi hadi.
Yok benimki kartal.
<laughs>
Beşiktaş çok yaşa.
Aynen, Beşiktaş çok yaşa. Ha burada
Gelin bir benim karakter puanlama.
senin karakter puanlama 10 üzerinden 3. Sen de puanını artık yoruma yaz. Ay şey yazarsın. Şurada chat'e yaz. Bakacağım.
Canım benim karakter 10 üzerinden 3. 3. Ben sana
Ay pardon, ben 10 üzerinden 3 mü dedim? 10 üzerinden 10. Sen bir de bakayım. De bakalım.
o sadece şapkadan kötü olduğu için o bir puan kırdım. Şapka daha iç içe.
7. 7 veriyor. 10 üzerinden 7 veriyor. Gördüm mesajı. Bu ne lan? Dondurucu koşucu, dondurucu koşucu diyor.
Ya sen bu modu bilmezsin, eskilerin oyuncusu bilir.
Biliyorum biliyorum. Hatırladım, biliyorum. Donduruyorsun adamı, adam bir süre donuk kalıyor.
Birisi kurtarmazsa donuk kal.
Yani birisi kurtarmadığı sürece donuk kalıyor böyle.
Aa, Aktay'ı gördüm. Aa, kardeş ben kaçar. Ben onu gör.
<laughs> Ferhat, ben de sizi gördüm de oyunum dondu.
Tak topuk. La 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 la.
Oyunum dondu.
Hii.
Geliyor, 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 geliyor.
Ucu ucuna.
Geliyor da geliyor. Ferhat öldüğümün resmidir Ferhat.
Help me.
Ferhat öldüğümün resmi geliyor.
Oh. Benim kan.
Ferhat, Ferhat öleceğim. Ferhat, Ferhat. Deseni doldurmuşlar galiba. Yo, ananı avradını geliyor. Geliyorlar.
Ben Nisan'ın ta.
<laughs> Aslında donduruyordu. Kaç, kaç. Run, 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 kaç. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Geliyor.
Ben Nisan'ın ta adam AFK. Ben onu kurtarırım.
Küfür kullanmıyoruz. Şş, şş. Uy, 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 hayır ya.
Ashley, look at me.
Yuk at me, aynen yuk, yuk.
What dedin gülüm?
What dedin gülüm? He, anladım. Yalnız <laughs> benim şarjım GG gitti. 3 4 4 <laughs> gidiyorum.
Şarjına esselam.
Aynen. Ben bu videoyu burada bitiriyorum.
Dur yanına gerek.
Aynen, gelin böyle çizgi tekrardan. Eğer bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız 15 like alıyoruz.
Bye bye.
Ya 15 like istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.